İngiltere'nin kuzeydoğu kıyısında mehtaplı bir gecenin sakin karanlığında, deniz sanki bir sır tutuyormuş gibi kuma fısıldadı. Yangın, polis araçlarının yanıp sönen ışığı ya da helikopterlerin sağır edici gürültüsü yoktu. Sadece şişme, neredeyse algılanamaz bir tekne, soğuk rüzgarın sessiz bir gerginlik taşıdığı ıssız bir kum tezgahına yaklaştı. Aceleyle sudan üç figür ortaya çıktı, gözleri önde sabitlendi, asla geriye bakmadı. Kimse kim olduklarını, nereden geldiklerini veya o terk edilmiş zamanda neden o uzak yeri seçtiklerini bilmiyordu. Ancak saatler içinde, gelişi ulusal güvenlik sistemlerinde kırmızı bir uyarı yakacaktı. Silah taşımadılar, ancak çok daha tehlikeli ve değerli bir şey, içeriği altından daha fazla ve herhangi bir bıçaktan daha ölümcül olan sağduyulu, doğru paketlenmiş bir yük. O andan itibaren, bir dişli harekete geçer, amansız ve geri döndürülemez. Çim kaplı plaj boyunca sürünen soğuk sisle çevrili, gizli bir dramın sahnesi şekillenmeye başlamıştı. Kusursuz davalarda veya gizlenen silahlı adamlarda düzenlenen suç başkanları değiller, ancak görünüşte yaygın iki genç insandı: Mark Moran ve David Livingstone. Her ikisi de Batı İskoçya'daki sakin bir bölge olan Argyle'den geldi. Burada denizin dağlarla sessiz bir kucakla buluştuğu ve hayat, büyük şehirlerin spot ışığından uzakta basit bir hız izliyor. Ancak bu huzurun arkasında, boğucu borçları, kalıcı işsizlik ve giderek daha uzak görünen bir gelecek. Sadece 23 yaşındaki Mark, iskelede geçici bir ais hayatta kaldı. 2 yaşında olan David, elektrik bakım teknisyeni olarak çalıştı. Bir yabancı karşı konulmaz bir teklifle gelene kadar, yeraltı dünyasıyla sabıka veya çağrı yapmamıştı. Hiçbir yerden çıkan adam olan Tortoisela Reyes, bir silah kullanmadı ama bir söz, tek bir gezi, on binlerce pound karşılığında bir çalışma gecesi. Kağıt yok, soru yok, sadece bir tekne, ıssız bir plaj ve yeni bir başlangıçta kör inanç. Bilmedikleri şey kabul edildiğinde, her hatanın sadece özgürlüğe değil, hayatın kendisine de mal olabileceği uluslararası bir insan ticareti ağında ilk adımı attılar. Ve kim gerçekten Didier'in arkasındaydı? Bu zararsız operasyonun dizelerini kim çekti? Cevap, bastıkları kum taneleri kadar basit olmazdı. Çekim, dökülen kan, kırık anlaşma yoktu. Bu uçağın motoru nefret değil, umutsuzluk ve hırsın patlayıcı bir kombinasyonuydu. Mark ve David, katil ya da bir çetenin liderleri değildi. Bununla birlikte, borcun baskısı, daha iyi bir yaşamın serapı ve aynı sefalette batan iki adam arasındaki el sıkışma ile mühürlü bir anlaşma, kıvılcımı aydınlatmak için yeterliydi. Didier'in tehdit etmesi gerekmiyordu. Masaya yeterince para koymak yeterliydi, böylece ikisi kendi zorluklarını kaybetti, risk altında sorunları için daha hızlı çıkış yolunu gördü.
Güvenli iniş vaadiyle karanlık bir anlamı saklayan kelimeler, şema ortaya çıkmaya başladı. Kamyon kiralama, varış noktalarının seçimi, ekipman hazırlığı ve zamanın kesin işaretlenmesi. Hiçbir şey toprak tarafından kötü bir iş veya savaş göstermedi. Bununla birlikte görünür sadeliğin arkasında, gölgelerde yıllarca çalışan iyi prova edilmiş bir desen tekrarlandı. Tek kullanımlık piyonları bir kalkan olarak kullanmak, gerçek sorumluyken onları ön cepheye itmek, operasyon mimarları dokunulmamış kaldı. Kartel için Mark ve David değiştirilebilir parçalardı, başarı durumunda tek kullanımlık, başarısızlık durumunda kolayca değiştirildi. Ve ödenecek fiyat bindikleri gibi hala bilinmiyor olsa da, tüm kaçış rotaları kapandı. 4 Mayıs 2024 öğleden sonra, Kuzey Denizi'nden Engton'a doğru keskin bir rüzgar patladı, beraberinde suların tuzlu kokusunu ve doğa kimsenin duymak istemediği bir şey hakkında uyarmaya çalışmış gibi yaygın bir uyarı hissi getirdi. Orta elektrikli motor ve güçlendirilmiş bölmeli küçük şişme tekne, İngiliz sınır kuvvetleri radarlarında saat 17:40 civarında ortaya çıktı. En üstte, Ulusal Suç Ajansı'nın, NCA, gözetim uçakları, sanki senaryoyu zaten biliyormuş gibi uluslararası sulardan yörüngelerini takip etti. Sahilde beyaz bir kamyon bekledi. Ülkenin yollarında günlük olarak dolaşan binlerce kişi arasında ayırt edilemez. Ancak iç kısmı titiz bir planlamayı sakladı. Sahte zemin, engelli gipalar ve direksiyonun arkasında David Livingstone, yüzü gergin, sanki bir şeyler yanlıştı. Saat 18:20'de tekne sessizce Engton'daki bir römork parkına yaklaştı. Didier, Mark ve David ağır, vakum dolu yükü hızla boşalttı ve bir kelimeyi değiştirmeden kamyona aktardı. Bilmedikleri şey, birkaç metre uzaklıktaki, her hareketi termal görüntüler yoluyla gözlemlenmiş bir araştırma ekibinin gözlemlemesidir. Kısa bir süre sonra, araç izleme sinyali silahlı bir görev gücü tarafından ele geçirildi. İçeride yılın en büyük nöbetlerinden biri olan 42 milyon pound değerinde 524 kilo yüksek saflıkta kokain bulundu. Mark, kombine bir bekleme noktasına giderken tutuklandı. Şaşırtıcı derecede sakin olan Didier, hiçbir direniş sunmadı ya da adının ve Kolombiya uyruğunun ötesinde herhangi bir açıklama yapmadı. Sadece görünür bir şekilde sarsılan ve kafası karışmış David, bir cümleyi gevezelik etmeyi başardı. Sadece araba kullanıyordum. İçeride ne olduğunu bilmiyordum. Ancak telefon kayıtları, üçü arasında sık sık mesaj alışverişini ortaya çıkardığında, tekneyi ayrıştırma, bölgeyi temizleme ve Down'dan önce teslimat gibi kodlarla dolu sık sık çöktü. Müfettişler için, izole bir yükleme değil, organize bir teslimat zincirindeki bir bağlantı, her adımın doğaçlama alanı olmayan bir tiyatro oyunu olarak koreografiye tabi tutuldu.
Kokain kamyonu Doğu Yorkshire'ın eteklerine ele geçirilir çıkarılmaz, Ulusal Suç Ajansı'nın tüm araştırma aparatı harekete geçti. Üç adamın, önceki haftalarda her hareketin, her çağrı, her araç kiralamanın ve her sahil ziyaretinin izlendiğine dair hiçbir fikri yoktu. Kaçış için boşluk yoktu. Elektronik sofistike bir gözetim sistemi tetiklenmiştir. Kamyon GPS verilerinden, tekneden konum sinyallerine sinyallere kadar, her şey belirli zaman pencerelerinde depolanmış ve analiz edilmiştir. A1033 karayoluna monte edilen kameralar görüntüleri, aracı plajdan ayrılırken, sınır ajansı drone kayıtları 30 dakikadan daha kısa bir sürede kamyon yükünü kaydetti. Dijital analistler, Mark Moran ve David Livingstone'un cep telefonlarını incelemeye başladılar ve açık kaynak uygulamalarında bir dizi şifreli mesaj keşfetmeye başladılar ve Platinum plajı, dalga değişikliği ve malları deşarj gibi şifre terimleriyle dolu diyaloglarla. Ve ilk kez değildi. En azından diğer üç kez aynı şema tekrarlanmıştı. Mark Moran ve David Livingstone'un Argyle'den ülkenin kuzeydoğusuna, açık bir gerekçe olmadan ani değişim, önceki operasyonlarda ve şimdiye kadar başarılı bir şekilde taşıyıcı olarak hareket edebileceklerinden şüpheleniliyordu. Ama bulmaca parçaları burada durmadı. Eington yakınlarındaki bir benzin istasyonundaki güvenlik kameraları, olayın sabahı plajın yakınında bekleyen Didier Reyes'i yakaladı. Her ne kadar bölgede dolaşan bir turist olduğunu iddia etmesine rağmen, mobil cihazının coğrafi konum verileri, olaydan önceki iki gece, iniş noktasının yakınındaki bir motelde kaldığını ortaya koydu, sıradan bir ziyaretçinin versiyonuna uymayan bir desen. Üçü kendilerini bağlantısı kesilmiş figürler olarak sunmaya çalışsa da, deneyimli araştırmacılar, ifadelerindeki tutarsızlıkları tek tek söktü. Aracın kiralama zamanından seyahat edilen rotaya ve resmi erişim olmadan bir plajda durmanın gerekçesine kadar, her ayrıntı masumiyet anlatısıyla çelişti. Fiziksel kanıtlar giderek körelleşti. Mark'ın parmak izleri paketlerde bulundu, teknenin koltuk kumaşı David'in giydiği kıyafetlerle çakıştı ve uzmanlık, araba tekerleklerinde tuzlu su kalıntıları belirledi ve hapishaneden kısa bir süre önce ıslak kumdan sürüldüğünü doğruladı. Mali suç uzmanları da son 3 ay içinde Mark'ın banka hareketlerini izleyerek harekete geçti. İşlemler arasında biri çekilen dikkat, İspanya'da anonim bir hesaptan kaynaklanan 2000 poundluk bir transfer, sadece 3 yüklemeden günler önce. Şemayı dikmek eksik iplikti. Tüm bu bağlantılar, birlikte analiz edildiğinde, şüphe için boşluklar olmadan bir cezai tablo tasarladı. Dahası, bunun, uluslararası bir uyuşturucu kaçakçılığı ağının sadece küçük bir kolu olabileceğini açıkladılar, bu da İngiltere'nin en uzaktan arkasından yasadışı malları kıta Avrupa'ya boşaltmak için arka kapı olarak sessizce sömürdü.
Kanıt zinciri kapandıkça, araştırma ekibi odağını genişletti. Artık sadece ilgili üç doğrudan analizle değil, arkasındaki gizli bağlantıları çözmekle ilgili değildi, özellikle de Didier Torticia Reyes figürü. İngiltere'de sabıka kaydı olmayan Kolombiyalı, Interpol'deki kayıtları, Güney Amerika'nın ana ilaç akış noktalarından biri olarak bilinen Porto de Buenavur bölgesindeki uyuşturucu kaçakçılığı gruplarıyla dolaylı bağlara işaret etti. Müfettişler, finansal verileri geçerek, Reyes'in 2023'te çeşitli Avrupa ülkelerinden seyrek transferler aldığını buldular, tipik bir yıkama net yöntemi ters paraya, malların bir yol izlediği, ancak ödemelerin izlenmesi zor bir yol olarak geri döndü. Bulgular ne kadar derinleşirse, hem Mark hem de David'in sadece çok daha büyük bir tahtada piyon olabileceği ortaya çıktı. Suç geçmişine sahip olmadıkları, gizli sosyal varlıkları ve her şeyden önce finansal kırılganlıkları için manipüle edilecek ideal profile uyuyorlar. Sıradan insanlar, kolay para vaadi ve asla alınmayacakları sahte güvenlik ile baştan çıkarıldı. Bu izole bir durum değildi. Kolombiyalı karteller yıllardır, gelecekteki ödemeler ve cezasızlık garantileri karşılığında taşıyıcı olarak hareket etmeye istekli yerleri işe almak için Avrupalı aracılara başvurdu. Ancak şema söküldüğünde, her zaman olduğu gibi, sonuçları taşıyan katırlardır, gerçek operatörler dokunulmaz kalır, anonimlik katmanları tarafından korunur ve bir sonraki yükü hiçbir şey olmamış gibi düzenlemeye hazırdır. Tutuklamalardan 2 hafta sonra, Hull Sulh Ceza Mahkemesi'ndeki ilk duruşma, medyanın ve halkın dikkatini çekti ve bu da İngiliz sırtında kaydedilen en büyük uyuşturucu kaçakçılığı vakalarından biri olabilir. Mark Moran, yüzü belirgin şekilde daha ince ve derin koyu çevreler, David Livingstone, görünüşe göre daha sakin olsa da, savcı suçlamaları listelediği için gözleri sırtladı. A sınıfı uyuşturucu taşımacılığından ulusaşırı bir suç örgütüne katılmaya kadar. Didier Reyes, süreç boyunca kesinlikle sessiz kaldı, iddiaları reddetmeden ya da itiraz etmeden, sadece adını ve milliyetini doğruladı sanki mahkeme işlemlerinin rutinine alışmış gibi ve onun için çok daha büyük bir hikayedeki başka bir bölüm olduğunu biliyordu.